Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi de yumurta kuluçka makinemizi açtık. Makinenin içine yerleştirdik. Bu şekilde. Görüyorsunuz makinemiz dolu. Full. Şimdi şuraya ana kucağına geçelim. Tamam, bunu kapatıyoruz. Suyumuz var içinde. Evet. Bakın. Sürpriz. Keklikler ve bıldırcınlar. Gördüğünüz gibi minnaklar gayet iyi, keyifleri yerinde. Bir aşağıya geçelim. Bakın burada kimler var. Bunlar da bir önceki çıkımdan olanlar. Artık büyüdüler gördüğünüz gibi. Civcivler var, bıldırcınlar var, Çin bıldırcınları var. Ukrayna var, Kıbrıs var. Mavici, Amerikan mavici, Habeş, Sultan, İspenç tavuklarımızın civcivleri var. Gayet iyi, keyifleri yerinde. Gördüğünüz gibi. Bunların videolarını da zaten sizle paylaşmıştım. Oradan da üstüne bastı. <laughs> Görürsünüz. Şimdilik teşekkür ediyorum.